Ne olmuş buna?
Hapishanede biri iğne oyası yapmış.
Revirde dikivereydi doktor. Ne diye buraya getirdiniz?
Bu saatte revirde doktor ne arar abla?
Ameliyathaneye götürün. Ben nöbetçi doktora haber vereyim.
Bittik biz emmi, bittik yemin ediyorum. Ya dayım var ya, muhtar peygamber demez artık. Önce Güllü'yü kovacak, sonra beni. Aha bak buraya yazıyorum sana.
Kız başka çare mi bıraktı ki Ramazan? Kovmayacak da ne yapacak? Turşusunu mu kucaklayın?
Ya emme hep o Gülizar'ın suçu ya, yemin ediyorum sana. Ya orada o kadar insanız biz, sen ne kavga mevzusu açıyorsun kardeşim?
Kalkın boynuzlular, kalkın.
Ne oldu kız?
Siz burada pineklerken kız odada beylen işi uydurdu.
Dayımla mı kız?
Ya sen şöyle dur hele. Sanki elinden bir şey gelirmiş gibi. Yasin ağa koş. Vallahi da işi uydurdular, billahi da işi uydurdular, koş.
Tövbe estağfurullah.
Ne oldu Yasin ağa? Bey'e bir diyeceğin mi vardı?
Ben
Bitmedi mi hala bunların konuşması?
Evet hemşire.
İşiniz bittiyse seninle konuşacaktım abi.
Buyur hemşire. Seni dinliyorum.
Bir saattir içeride konuşuyorsunuz. Kararını verdin mi? Ne zaman gidiyor bu kız çiftlikten?
Gitmeyecek.
Ramazan'la evlenmeyi kabul etti mi?
Hayır. İstemiyor Ramazan'la filan evlenmek. Zorla güzellik olmaz Yasin ağa. Oğlana söyle, bir daha yaklaşmasın kızın yanına.
Evlenmeyecekse ne diye duruyor peki çiftlikte?
Gidecek yeri yok. Ne yapalım yani? Babasına geri gönderelim de öldürsün mü kızı?
İyi ama abi. Ne sıfatla duracak burada? Ne zamana kadar?
Çiftlikteki herkese bir sıfat bulmaya kalksaydık, senle benim dışımda kimse kalmazdı hemşire. Ben yatıyorum. İyi geceler.
Gülizar, dayımın bu kıza meyli düşerse var ya.
Düşerseymiş, düştü bile. Aha buraya kerttiriyorum Gülizar dediydi dersin.
Ulan öyle bir şey olursa var ya.
He, ne yapan?
Ne mi yaparım? Erkeklik öldü mü kız, ha? Biz burada neciyiz? Geyik miyim lan ben? Boynuzlu muyum?
Hadi oradan be. Fasulye gibi kendini nimetten sayıyor bir de.
Gülizar benimle doğru konuş. Yemin ediyorum senin ağzını yüzünü hoşaf ederim ha!
Doğru konuşuyorum işte. Yalan mı? Dayının yanında senin esamen okunuyor lan.
Ne esamen mi okunur? Kız namus meselesi bu, namus! Gel dayım. İstersen feriştah olsun. Emmi ne oldu?
Korktuğumuz başımıza geldi.
Yanlarına girdin mi?
Girdim.
Ne yapıyorlardı?
Hiç. Baş başa oturuyorlardı çalışma odasında. Neyse, kız kalacakmış. Ramazan'a söyle. Bir daha kıza yanaşmasın dedi bey.
Nasıl yaptığını bilmiyorum ama abimi kandırmayı başardın. Sakın zafer kazandım zannetme. Yalanlarınla, acındırma numaralarınla beni kandıramazsın. Bundan sonra bu çiftlikte seni çok zor günler bekliyor.
Kemal'im. Oğlum.
Ana.
Ah, anam kurban olsun sana.
Geçmiş olsun. Nasılsın Kemal abi?
İyiyim. İyiyim.
Doktor bey dedi ki bıçak kötü bir yere gelmemiş Allah'tan dedi. Talihin yaver gitmiş Kemal abi.
Talihmiş. Böyle talih düşman başına. Bak, hapishanede bile rahat vermediler Kemal'ime. Ama biliyorum ben. O güllü karısının babası yaptırdı bunu sana değil mi?
Bilmiyorum.
Ah be oğlum. Bunda bilmeyecek ne var? Başka kimin seninle alıp veremediği var ki?
Bilmiyorum dedim ya ana.
Sen hala o kızı koruyorsun ha.
Benim kimseyi koruduğum falan yok.
Vakit tamam teyze, çıkın artık.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.